Ezgi muhtemelen şu an bu <laughs> videoyu izliyorsun. Ee, geçen çektiğimiz bir video aslında. İnsanlara gece biti, tavuk biti, e, tavuklarda olduğu nasıl anlaşılır ondan bahsettim. Ama Ezgi ile bir daha tavuk videosu çeker miyim? <laughs> Asla. Neyse ben sizi videoyla baş başa bırakayım. Size iyi seyirler. Ezgi ayrıyeten seni biz bence tavuk videosu bir daha. Merhabalar herkese. Şimdi diyeceksiniz ki neden bu gecenin vaktinde video çekiyor bu çocuk, ama şimdi tavuk biti, yani diğer adıyla gece biti en iyi nasıl anlaşılır? Gece anlaşılır, adı da üstünde olduğu gibi, yani gece biti. E, gece olduğu için de sizinle beraber şimdi gideceğiz. Hem tavukların yumurtasını toplayacağız hem de e, kontrolünü yapacağız. Gece biti hayvanlarda var mı yok mu, ya da gece biti nedir, nasıl tedavisi yapılır, detaylı bir şekilde anlatacağım ama şimdi kümese gidip bakacağız.
Pekala.
Yani
Evet, kümese doğru gidiyoruz. Peki benim bir sorum var.
evet.
Bitler insana gelir mi? <clears throat>
Hayır, bitler insana gelmezler. Yani gelseler bile üstünde yaşamazlar. Yaşasalar da tavuklarınki gibi kanını emmezler.
Hmm, sağ ol. Çok rahatladım şu an.
Evet. Ah, bu elimde kaldı. Bu dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi Ezgi ile video çekmek.
Bismillah. Üf, üf, kusacağım şu an. Dur yavaş git yavaş.
Gel gel, bir şey olmaz. <laughs>
Üf. Bu kadar da sıçılmaz ki kardeşim.
Evet.
Dur Allah aşkına, burnumu kapatmam lazım.
Dur, burada bir tane beyaz kova varmış. Onu yumurtaları toplayacağız. Gel.
Nefes alamıyorum.
Gel. Şimdi önce yumurtaları toplayacağız. Yumurtaları toplarken bir yandan da ben size anlatacağım. Eğer sizin de benim e, gibi böyle sosyetik Ezgi gibi bir arkadaşınız varsa e, tavuklarla alakalı video çekmeniz çok zor olabilir. Yok burası çok pis kokuyor, burnumu kapatmam lazım. Yok bilmem ne. Ah, gel.
Ben işte böyle bir arkadaşım. Yardım ediyorum bu saatte, kendisiyle kümese giriyorum ama gene de yaranamıyorum.
Gel gel.
Bunun kanımızda var ama işte.
Telefonu bana ver istersen, uzaktan flash tut.
Ne sıçmışsınız.
Şöyle tavuk. Aa bak çok güzel bir tavuk bu ya.
Allah sizi kahretmesin.
Gerçekten bayağı güzel. Ben yumurtaları toplayayım bir yandan. <laughs> Ezgi korkma. Bir yandan yumurtaları toplarken bir yandan size de anlatacağım.
Anlat hadi anlat.
Tamam.
<laughs> Bir dakika. Pardon arkadaşlar, ezberimiz bozuldu.
Bakın burada çok güzel e, Light Suse cinsi var. Bu neymiş? Bu Araucana'ya benziyor. Bu köy tipi. Bu zibrite benziyor. E, bu Atax. Bunların hepsi Atax. Bu da kılçıllı horoz.
Evet. Ee, öğrenmek istediğimiz bir şey var.
Evet, nedir efendim?
Ee, özellikleri nelerdir gece bitinin?
Gece biti adı üstünde gece çıkan tavukların kanlarıyla beslenen, aslında kanatlı hayvanların kanlarıyla beslenen bir böcek türüdür. Ay, e, kan emicidir. Arkadaşlar sakin olun lütfen. Tavuk biti kan yolu ile hastalık yayar. Yani hayvanların kanını emerken bir yandan da hastalık yayar. Şimdi size şöyle göstereceğim. Gece,
Şimdi bunlar bitti mi?
ah dur lan elimi ısırma. Böyle hayvanınızın ayağını böyle sokuyorsunuz. Eğer elinize
Geldi mi?
vallahi geldi.
Yemin et, ben çıkmak istiyorum şu an.
Şöyle hayvan
Aa, yukarıda bir şey yürüyor.
bir şey mi yürüyor? <laughs> Ezgi <laughs> korkma, sakin ol, ne yürüyor? Kedidir, ne olacak, ya da faredir, olabilir böyle şeyler buralarda.
Hı hı. Şimdi şurada bayılacağım. Tamam hadi ya.
Bir dakika, elime şöyle gece biti geldi. Göster görünüyor mu? Elime şu an gece biti geldi tavuklardan. En iyi tavuklarda gece bitini şöyle anlarsınız. Elinizi böyle sokarsınız bacaklarına. Elinize gelirler. Ben tabii şu anda size gösteremiyorum da tam olarak. Bak yine elime geldi. Hemen özelliklerinden bahsedeyim size. Dediğim gibi kan yoluyla hastalık yayarlar. Yaklaşık e, tavuklarda günde ya da gecede bir iki saat beslenirler. Ülkemizdeki kümeslerin yaklaşık yüzde yetmişinde bulunur. yedi günde tavuk biti yetişkin olur. İnsandan insana bulaşmaz tavuk biti. Yani bulaşsa da işte az önce benim elimde gördüğünüz gibi elde böyle beş on dakika gezer. Ondan sonra da gider. E, çok hızlı çoğalır. Günde yüz tane yumurta bırakır bir tavuk biti. E, onun dışında tavuk biti tavukların yumurta üretiminde yüzde on ile on beş arasında etki eder. Yani tavukların yumurtasını yüzde on on beş etki eder. Bunlar da bu arada dışarıdaki olanlar. Tavuk biti aynı zamanda tavuklarda bağışıklık sistemini düşürdüğü için de e, diğer hastalıklara zemin oluşturur. Yani bağışıklıkları düşer. Bu arada bugün ben atakslarla ilgili video çekmiştim. En çok göz hastalığı görülüyor demiştim. Bunda da bak göz hastalığı var.
yedi gün gibi kısa bir sürede ergenliğe ulaşır. İşte bu şekilde, yani tavuk bitini bu şekilde anlayabilirsiniz.
Göz hastalığına.
Şu.
Hani bakayım.
Bak gözünde.
Aa, ne olmuş?
Evet, acilen onun antibiyotik şeye ihtiyacı var.
Iy, buna elledin mi pis bitti ellerini? Iy, buna gelmiş herhalde.
Dezenfektan yaparız.
Al şunu.
Bakayım. Ma.
Tamam ben onu. Sen kendi kendine çek.
Ezgi. <laughs> Ezgi o kadar bak bak Allah aşkına. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde tavuk bitlerini size anlattım.
Bak kesin seninle evlenmeyecekler. Böyle hallerini çekiyorsun. Bitti bitti.
Ama dünyamızın da gerçeği yani şimdi e, tavuk biti dünyamızda olan bir şey. Bakayım başka yumurta var mı, sonra gidelim.
Tamam hadi ya, derin derin.
Bunlar hep gagalıyorlar. Ne kadar yani harbiden.
Tamam mısın hadi ya.
Tamamım.
Üf.
Evet. Dur bir son bir kere son bir kere beni.
Yemin ederim ömrümden bir haftam gitti ya.
<laughs>
Almam diyorum elime. Git ellerini dezenfekte et. <laughs>
Bu dünyanın en zor şeyi Ezgi ile video çekmek, yemin ederim. Size bunlardan bahsettim. Bilerek
Dur sizin için, canım arkadaşım için saçımı açıyorum.
e, işte size bilerek gece çektim ki videoyu, hani tavuk bitlerini nasıl anlarsınız. O yüzden gece çektim. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hem yumurta topladık hem de gece bitini öğrenmiş olduk.
Süpersin hadi. Organik yumurtalarımız bunlar da.
Evet, köy yumurtamız bunlarda.
Süper. Hadi gidelim.
Ezgi telefonu sakın korkup düşürme yere, tamam mı? O...
Bak burada sülükler falan var.
Yürü yürü yürü.
İğrenç.
Şurayı tut da bari şey yapalım.
Aa şeyi kapatmadık. Geri git.
Neye?
Kapağını.
Tavukların.
Evet.
Gerek var mıydı ki?
Kapat kapat. Şeyma gelir şimdi kapatmaya.
Evet, tavukları.
Dağdan kurtlar insin. Tavukları kurtlar mı yesin? Şu halimize bak.
Hadi yürü.
Hadi yürü. Hadi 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 hadi.
Yürü yürü yürü. Dikene takıldım.
Salak.
Git Ezgi, beni bırak git öyle git. Işık tutma.
Tamam hadi yürü.
Ezgi, Ezgi bana diyorsun ki
Hadi. O.
e, böcekten her şeyden korkuyorum.
Burası böcek değil şimdi yani. Böcekler ordusu demek istedin herhalde. Senin için kümese girdim bu saatte, inanabiliyor musun?